Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. 26 Ocak 1 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, hafta başında gezegeniniz Venüs, pazartesi günü Uranüs ve Plüton'la biraz gergin enerjiler altında olacak. Özellikle pazartesi günü gündüz saatlerinde iş ortamınızda birlikte çalıştığınız kişilerle, bayanlarla olan ilişkilerinizde biraz daha temkinli olmalısınız. Bazı ani hareketler, ani tavırlarla karşılaşabilirsiniz. Güç mücadeleleri oluşabilir, kontrolsüz tavırlar ortaya çıkabilir. Dengenizi korumaya çalışmanız gereken bir gün. Ancak pazartesi akşam saatlerinden itibaren Ay Boğa burcuna geçiyor. Daha sakin, daha huzurlu olmanız söz konusu ve takip eden günlerde de enerjiniz ve motivasyonunuz biraz daha yükselecek. Özellikle ayın 27'sinde, 28'inde kendinizi sosyal yaşamda biraz daha ön planda tutabilirsiniz. Kendinizle ilgilenebilirsiniz. Kişisel bakımınıza, dış görünümünüze, fiziksel yapınıza biraz daha özen gösterebilirsiniz. Ayın 27'sinde gezegeniniz Venüs Kova burcundan ayrılıp Balık burcuna geçecek. Venüs Balık burcunda yücelir. Bulunmaktan hoşlandığı bir konumdur ve sizi de destekleyen bir pozisyonda olacak. 20 Şubat'a kadar Venüs Balık burcunda. Bu süreç içerisinde sosyal konularda sizi çok destekleyecek. Çok daha güzel organizasyonlara, toplantılara, eğlenceli, sanatsal toplantılara katılabilirsiniz. Bu tarz ortamlarda bulunabilirsiniz. Hobilerinizle ilgilenebilirsiniz. Yaratıcılığınızı oldukça yükseltecektir. Sanatla ilgileniyorsanız sizin için oldukça verimli bir dönem. Yeni tanışmalar olabilir bu dönemde. Özellikle bayanlarla ilişkileriniz biraz daha verimli ve destekleyici olabilir. Aşk hayatınız ve duygusal hayatınız da Venüs Balık burcundayken daha romantik bir hale gelebilir sevgili boğalar. Evet, bu hafta ayın 28'inde Ay burcunuzda olacak ancak boşlukta. Birazcık kararsızlıklar olabilir, gün genelinde ağır enerjiler olabilir. Günü sevdiğiniz, zevk aldığınız konulara yoğunlaşarak geçirebilirsiniz. Yani önemli bir girişimde bulunmak yerine o gün kendinizle ilgilenebilirsiniz, sanatsal konularla ilgilenebilirsiniz. Ay-Jüpiter açısı var. Biraz iştahınız artabilir. Ya da sevdiğiniz konuları çok abartabilirsiniz. Duygusal beklentileriniz artabilir çevrenizden. Bunları biraz dengelemeniz gerekiyor. Merkür ve Uranüs arasındaki olumlu açı çevrenizden ilginç haberlerin gelebileceğini de işaret ediyor. Bazı işinizle alakalı olabilir veya geçmişte tanıştığınız, bir süredir görmediğiniz bazı arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız olabilir. Onlardan bazı sürpriz haberler alabilirsiniz.
Evet, ayın 29'undan itibaren ay ikizlerde olacak. Parayla ilgili konulara yoğunlaşmanız mümkün. Özellikle ayın 29'unda parayla ilgili çok fazla haber trafiği artabilir. Bunlarla ilgili iletişim yoğunlaşabilir günlük hayatınızda. Bazı yeni teklifler de almanız mümkün. Ticari konularla alakalı özellikle. Ayın 30'undan sonra Ay Yengeç Burcu'na geçiyor. Hafta sonu ailenize, yakınlarınıza, kardeşlerinize zaman ayırmanız mümkün. Bazı kısa geziler ve seyahatler de planlayabilirsiniz bu hafta sonu için. Evet, hazırladığımız videoları, günlük videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bazı gergin durumlarla karşılaşmanız mümkün. Maddi içerikli bazı yaptırımlar sizi.